Değerli dostlarım, selamünaleyküm, hayırlı akşamlarınız olsun. Öncelikle aracımızla alakalı bugünkü çalışmalarımıza da başlamış bulunmaktayım. Hava oldukça soğuk. Bugün gerçekten çok farklı bir soğuk söz konusu. Ne yaptık? Hemen gelir gelmez aracı bilgisayara bağladık. Potansiyometre ile alakalı ayarımı netleştirdim. Olması gereken yere, uygun gördüğüm yere getirdim, sabitledim. Arabayı çalıştırmadık. Sadece kontağı açtık. Değerlerine baktık. Potansiyometre değerlerine. Arıza düşmediğini de gördüm. Çünkü dün cihaza bağlamamıştım. Çok sevindim. Sadece dijital saatin lambası yanmıyor veyahut da yeri patlak veyahut da lamba çıkartılmış anlamında bir uyarı veriyor. Amcamın oğlu Muhammed burada. Şimdi kendisinden bir marş yapmasını isteyeceğim. Ayaklar dışarıda. Araç çalıştı dünden bu yana. İlk defa değerli dostlarım. Çalışma şekli gayet güzel. İlk marş. Dünden bu yana video çekeli çok fazla zaman oldu. Hava soğuk. Şimdi şöyle bilgisayara da bağlayalım. Yani bağlantısını aktif edelim değerli dostlarım. Allah nasip ederse bir yarım saat içerisinde aracı yola çıkartacağız. Amcamın oğlu arabayı sürecek. Şimdi şunun arıza düştüğüne bakmayın. Ben soketi çıkarttığım için düştü. Zaten sadece şu alttaki düşmüştü. Silelim. Ondan sonra birlikte motor suyu kaç derece sıcaklığa sahip, potansiyometre ayarını kaça yapmışım, bir değişiklik olacak mı ona bakalım. Ondan sonra benim yapacağım birkaç mekanik bir şey daha var. Onu yapacağım. Ondan sonra da değerli dostlarım arabayı yola çıkartacağım. Beraber amcamın oğluyla süreceğiz. Velhasıl kelam silkeleme var mı, tekleme var mı, aracın durumu nasıl? Bakın değerli dostlarım, bu şekilde ayarladım. Buraya bıraktım. Sağda solda kişilerin kurcalama payını da bıraktım. Bir şey olursa en azından beni telefonla aradığında onu yönlendirebilecek değerleri hafızama kazıdım. Öyle söyleyeyim. Araba şu anda motor suyu 39 derece. Şu anda arabanın çevirdiği rolanti, enjektör milisaniyeleri, benzin enjektörlerinin. Benim ayarladığım değerler. Oksijen sensörünün bağlantısını ben yapmış, göndermiştim kendisine. Bu şekilde bakacağız duruma. Ondan sonra yolda Çıkacağız, değerlendireceğiz durumu değerli dostlarım. Ne yapacağız? Şöyle gösterecek olursam buranın sekmanı yoktu. Süha kardeşim buraya bu kelepçeden sekman görevini görsün diye aparat yaptı. Buradaki sekmanı buraya alacağım. Buraya da ayrı bir aparat getirdim. Onu takacağım Allah nasip ederse. Bu arada motorun çalışma şeklini görüyorsunuz değerli dostlarım. Aracın üzerinde de zegen bobin var. Bobin ayırma aparatını kullandık. Zaten buraya bobini ayırmıştık. Onun haricinde krank sensörü yerinde. Kablosu çıkmayacak şekilde konumlandırıldı. Şurada bakıyorum bir şey var mı diye. Kaçak göçek. Allah'ın izniyle o da yok inşallah değerli dostlarım. Motorun da çalışma şekli böyle. Dilerseniz soğuk motorda bu arabanın bir çalışma şeklini herkes bir görsün. Değerli dostlarım, bu kadar sürenin yeterli olacağı kanaatindeyim. Bu araba soğuk motorda da bu şekilde çalışıyor. Sıcak motorda da yakıt milisaniyeleri motorun sıcaklığına göre daha da azaldığı için çoğu zaman çok düzgün olacak şekilde, zaman zaman da ufak jerkler verecek şekilde çalışıyor. Tabi bu kullanıcıların fark edebileceği türden bir şey değil. Ortalama kullanıcılardan bahsediyorum. Bizim gibi çok dikkatli olan kişilerin tespit ettiği şeyler bunlar. Bence iyiye gidiyor. Arabayla alakalı her şey iyi durumda. Şöyle tekrardan gelelim. Oksijen sensörü görevini yapıyor.
Yavaş yavaş ECU rolantinin düşürülmesini istiyor araçta. Soğutma suyu sıcaklık sensörümüz görevini yapıyor. Hava emme sıcaklık sensörümüz görevini yapıyor. Oksijen sensörü değer okuyor. Rolanti yavaş yavaş düşecek. Takip edeceğim tabii ki. Ayarda değişiklik yaparım yapmam. O benim kanaat edeceğim duruma göre, yoldaki yaşayacağımız duruma göre değişiyor. En sağlıklı şey neyse onu yapar. Tabii ki teslim ederim. Şöyle bir arıza kısmına gelelim. Bu arada mesajlar gelmeye devam ediyor arka arkaya. Umarım video bölünmez. Zaten arabayı cihaza bağladığımda da dün video çektiğimizde hiç cihaza bağlamamıştım o zaman. Bugün sadece bu çıktı. Bu sevindirici bir şey. Tekrar cihaza dönelim. Cihaz diyorum arabaya. Isı müşürünü değiştirmişiz galiba. Teyit ederim. Ona göre şey yaparız. Artık arabaya ne yapıp ne yapmadığımızı da unuttuk. O seviyeye geldik. Unutkanlık olaraktan. Şöyle motorun bir suyunun sıcaklığına bakalım. Kaç dereceye yükselmiş. Videoya bağladığımda 39 derece olan motor suyu sıcaklığı 68 dereceye yükselmiş değerli dostlarım. Yani motor suyu ısınmaya devam ediyor. Bu sensörler tarafından da ölçülmeye devam ediyor. 69 dereceye vardı. Şu an araba 850-900 devir çeviriyor. ECU'nun da yavaş yavaş deviri düşürmeye başladığına şahitlik ediyorsunuz burada. Durum bu. Tatlı tatlı çalışıyor. Araç sahibi eminim buna çok mutlu olacak dediğim gibi. Biz de bir yola çıkartabiliriz arabayı. Ona binaen emin oluruz. Ondan sonra aracın arka tarafta bir ayarladığımız kutusu var. Ne kullandık, ne yaptık, ne ettik, ne verdik, ne aldık. Onların hesabını yaparım. Allah nasip ederse yarın teslim ederim diye düşünüyorum. Allah hakkımızda hayırlısını versin. Arabada potansiyometre olaraktan yine kendi sırrımız olan bir teknikle durumu düzelttik. Ki aracın kendi Malzemesi buna müsait değildi. Öyle söyleyeyim sizlere. Benzin enjektör değişimi yapıldı. Hava filtre hortumu, hava filtre hortumundan yağ kartel havalandırma hortumuna bağlanan yağ kartel havalandırma hortumu değişti. Düzeni verildi, sağlandı. Aracın motor içi elektrik tesisatı değişti. Hava filtre hortumunun içerisine yay koyuldu. Bobin ayırma aparatıyla bobin motor bölümünden uzaklaştırılaraktan daha uzun ömürlü bir şekilde kullanılmasına vesile olmaya çalıştık. Buradaki çok başarılı bir durum. Akü ısı üretmiyor. Burası sıcakken elini değdiremiyorken burada bobin soğuk bir şekilde hareket edebiliyor. Hava filtre kazanı videosunu çekip paylaşmıştık. Kırık, kırık, kırık. Bura boşta sallanıyordu. Süha kardeşim bu abiye bir iyilik yaptı. Bunu sabitledi. Artık burası da araç sahibi tarafından doldurulabilir bir takım malzeme ile. Belki videoda hissedebiliyorsunuz. Minik jerkler verebiliyor. Ama bu da önemsenecek bir durum değil. Orijinal fabrika enjektörü olmadığı için bizim araştırmalarımız neticesinde arabaya takılması uygun görülen enjektörlerden bir tanesi olduğu için bu, yani zaman zaman bunu yapması sürpriz olacak şeyler değil. Subap ayarları iyi gibi duruyor. Hani 4 tane subabın yani işte emmeler, egzozlar eşit mi değil mi? Açılırsa bakılabilir ama hani böyle bu kötü, bunu bir bakılması lazım diyeceğim türden de değil. Öyle söyleyeyim size. Motor kulakları kontrol edilebilir. Yani şu bölgedeki vibrasyon bana biraz fazla geldi. Titreşim anlamından bahsediyorum. Ben sigara kullanmıyorum. O yüzden sigara koymadım üzerine. Yani sigaram yok. Pörçüğü şey mi? Emmimin oğlu bir denesin, koymaya çalışsın, duracak mı durmayacak mı diye. Ufak tefek vibrasyonlar var tabii ki. Titreşim var ama düşmedi. Belki jerkler verirse düşebilir. Hadi düşecek mi diye bekleyelim. Sigara duruyor doğru ama ufak ufak titreşimler de oluyor. Telefonda düştü. Alabilin emmoğlu. Telefonda optik görüntü sabitleyicisi olduğu için bu yaşanılan titreşimleri siz göremeyebilirsiniz. Şöyle bir aparat verebilirim sana.
Ben teşekkür ederim.
Yok al şunu kurtar kertisinden. Yok ittir yukarı kaldır. Heh.
Sigara kurtarma operasyonu yapıyoruz şu anda. Durum bu değerli dostlarım. <clears throat> Bir noktaya lehim işim var. Şuraya da mekanik olarak müdahale edelim. Video eşliğinde de size arabanın değerlerini göstermiş oldum. Hava şartları oldukça kötü. Kar yağıyor yine bir yerlere. Motor suyu sıcaklığı da 75 dereceye yükseldi değerli dostlarım. Bu süreçten sonra bu kadar bayağı bir süre kendimi yormayacağım. Onu söyleyeyim sizlere. Yakın çevredeki insanlara yardımcı olacağım. Uzaktan araba kabul etmeyeceğim. Bilginize duyurulur. Şimdilik sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.